Geç içeri. Geç.
Maksut. Bak gel oturalım konuşalım. Bu böyle olmaz. Seninki bir hayal. Ben seni sevmiyorum. Anla artık.
Elif uzatma tamam.
Maksut aç kapıyı gideyim lütfen.
Elif yeter tamam. Elif sus.
Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı gitmek istiyorum.
Elif. Elif iyisin değil mi? Affet ne olur. Vallahi isteyerek yapmadım.
Allah senin cezanı versin Maksut. Allah belanı versin senin. Nefret ediyorum senden. Tiksiniyorum senden, nefret ediyorum. İmdat! Yardım edin bana! Yardım edin, kurtarın beni! Kurtarın beni!
Elif boşuna debeleniyorsun. Kimse seni duymaz. Beni üzüyorsun, kendini yoruyorsun.
Bırak! Bırak beni, bırak!
Sakin ol. Tamam mı güzelim? Elif. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Gözlerin ayrı güzel. Saçların ayrı güzel. Söyle bana, ne yapayım ha? Nasıl kurtulayım bu kara sevdadan? Ah! Ee, Elif, birden vuracaksın.
Ah!
Ha?
Ah!
Efendim komiserim.
Celal aşağıya geldim oğlum, sen de gel hadi, bekliyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
İyi istirahatler.
Bittik biz Müjgan, bittik. Maksut kesin öldürecek Elif'imi.
Dur Sultan abla, böyle konuşma ne olur.
Allah'ım sen kızıma yardım et. Ne olur bize yardım et.
Ercan, dışarıdayım. Araba hangisi?
Kapının önündeki gri araba. M N sıfır doksan dokuz plakalı.
Anahtarı nerede?
Sol ön teker üstünde.
Sağ ol Ercan.
İkinci yarı uçar bunlar. Bayıldım valla. Haftaya da buradayım net.
Gidelim mi? Yarın iş günü malum. Erken kalkacağız.
Merhaba. Melek ben.
Ben de Selim.
Biliyorum barı inlettiler Selim diye. İyi çalıyorsun ama aferin.
Sen de güzel söylüyorsun. Aferin.
Ee, boş mu alabilir miyim?
Ee, ilk gününmüş.
Boğazım kurudu, içebilir miyim biraz?
E, İstersen yenisini söyleyeyim.
Hı. Gerek yok, yetti bu.
Kalkalım mı artık?
Canan sen istersen kalkabilirsin. Yani arkadaşlarımı ben davet ettim. Ayıp olur.
Sen çalıyor musun bir yerlerde?
<laughs> Yok. Ben beyaz yakalıyım.
Hadi canım. Hiç öyle birine benzemiyorsun.
Ne yapıyorsun sen? Maksut yapma, çöz beni. Bırak, ne yapıyorsun? Toprağa gideceğim ben. Oğlumu istiyorum.
Yapmayayım da ne yapayım Elif'im, ha? Benim içim nasıl yanıyor biliyor musun?
Bana ne? Bana ne senin içinden? Ne düşündüğün, ne hissettiğin umurumda bile değil benim. Ben seni sevmiyorum.
Ama ben seni hep sevdim. Hep de seveceğim. Yani ben ister miydim bu duruma düşmeyi Elif? Ha? Ama sen bana bir kere bile şans vermedin. İçimdeki sevdayı görsen mutlu olurduk Elif.
Sen aklını kaçırmışsın. Duydun mu, çıldırmışsın sen. Ne hissettiğin umurumda değil benim. Ne düşündüğün umurumda değil. Nefret ediyorum ben senden. İçimde sana karşı sadece nefret var. Başka bir şey yok. Başka bir şey umma benden.
Benim olacaksın Elif. Anladın? Başka olur yok. Benim yarim olacaksın.
Memur bey, daha ne kadar bekleyeceğim? İfademi alıp yollayacağını söylemiştiniz.
Büyük operasyon vardı bugün. Şebekenin birini çökerttik. İçerisi ifadesi alınacak adam kaynıyor. Senin arabayı gasp eden şebekenin başı muhtemelen.
Kimse kim? İfademi alın, arabamı da bulun.
Buyurun. Başlayalım o zaman.
Mustafa.
Buyur amirim.
Sen bir gelsen dışarı, işimiz var seninle.
Emredersin amirim.
Araban çalınmış galiba.
Öyle oldu. Ortam çok bozuldu. Sokaklar tekinsiz.
Yeni evlenmişsin. Karın da hamileymiş.
Doğru da siz kimsiniz anlayamadım. Nereden biliyorsunuz bütün bunları?
Kara parayla mı besleyeceksin lan oğlunu? Şerefsiz! Söyle, Maksut nerede?
Ne yapıyorsun? Maksut'u tanımıyorum.
Maksut nerede? Konuş!